Hepinize merhaba arkadaşlar. Serkin Minecraft kullandığı Skibidi BSS modeliyle karşınızdayım ve kamera adam modeli ile karşınızdayım. Bunlar için en az 2000 abone istiyorum. Bence fazla değil arkadaşlar. Şu içlerini falan da gezeceğiz. Şunun içi simsiyah. Kamerasının içine de bakalım. Birazcık in. Birazcık çık. Kamerayı tam tutturamıyorum herhalde. Şöyle arkadaşlar kameranın içi de. Ceketi falan şu şekil. Kamera adamımızı gördük arkadaşlar. Dediğim gibi ikisi 1, 2000 abone de verilecektir. İkisi de. Şöyle şunu da şöyle göstereyim. Sonra içini falan da bir gezeceğiz şunu da. Hatta kamera adam şöyle. İkisi yani bence 2000 abone fazla değil yani. İsterseniz şunu da bir içini falan da gezelim. Evet, gezelim. Kamera adam ona doğru <laughs> bakmıyor sanki. Hem bir yandan bakıyormuş gibi duruyor hem bakmıyormuş gibi. Şunun için falan bir bakalım. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar yorum yapın. Şöyle gördüğünüz gibi Minecraft parodimi kullandım. Aynısı.
Düşmanımdan tek bir sayı para para ve lanet.
Dediğim abone gelince verilecektir.
Annem sen bize dua et.
Görüşürüz ve bay bay.
Pişmanım çok geçmişten. Kaderim Tanrı'ya emanet.